Go Assist Kılavuz. Go Assist uygulamasını Apple ve Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. İş ilanı vermek isteyen kişi ile firmaların bireysel üyelik oluşturması, nakliye ve lojistik firmalarının kurumsal üyelik oluşturması gerekir. İlk etapta, e-mail adresinizi, şifrenizi ve güncel telefon numaranızı girerek üye ol butonuna tıklayın. Sonrasında telefonunuza gelen altı haneli doğrulama kodunu, uygulamaya girerek S M S doğrula butonuna tıklayın. Bu bölümde çalıştığınız sektörü seçip, şirket bilgilerinizi doğru bir şekilde doldurun. Ardından araç bilgileriniz ile birlikte ruhsat ve vergi levhanızın anlaşılır ve net bir fotoğrafını ekleyip, onaya gönder butonuna tıklayın. Üyeliğiniz onaylandıktan sonra uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Onay süreci girdiğiniz bilgilerin kontrolü sonrasında müşteri hizmetleri tarafından en geç iki saat içerisinde cevaplanır. Go Assist'te başarılı bir şekilde üyeliğinizi gerçekleştirdiniz. Profilinizden üyelik bilgilerinize ulaşabilir, araçlarım butonuna tıklayarak araçlarınızı görüntüleyebilir ve yeni araç ekleyebilirsiniz. Artı simgesine tıklayarak boşta araçlarınızı görebilir, hareket zamanınızı ve rota bilgilerinizi girerek boşta araç ekleyebilirsiniz. Ünlem simgesine tıklayıp firmaların verdiği iş ilanlarını görüntüleyebilir ve irtibat kurabilirsiniz. Zil simgesine tıklayarak bildirimleri görebilir, ayrıca iş ortağı olduğumuz servis, sigorta, kasko ve akaryakıt şirketlerinin sizlere sunduğu kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Profilinizdeki yorumlar ile kullanıcıların sizi tercih etmesini sağlayabilirsiniz. Go Assist ile işlerinizi arttırabilir, kısa zamanda firmanızı büyütebilirsiniz.